Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Mount and Blade Warband Osmanlı Balkanların fethi modu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karaya git. Şimdi tamam. Çıkalım buradan. Bir çapurcu arayalım. Ya da gidip şöyle yapabiliriz. Talim alanına gideriz, asker eğitiriz. Bir deyince 4 oluyor arkadaşlar. Bunu yanlış yapmışlar. İki gönüllü iki akıncıya karşı. Hop. Vuramadım. Yaptığım en kötü dövüştü. Gerçekten en kötü dövüştü. 0-3 olsun. 3 akıncıya karşı. Gerçekten ben ne oluyor yapamıyorum. Uzun zaman oynamayınca böyle mi olur? Oo, yandık. Tamam, bir daha başlıyoruz. Gönüllü olsun. Bunda yenilirsem videoyu kapatacağım. Yenersem de kapatacağım. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.